Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde Bilişsel ve Davranışsal Uygulama ve Araştırma Laboratuvarı, kısa adıyla BİLDAM'ın Türkiye'deki tek, dünyadaki ise sayılı davranış araştırma laboratuvarı olduğu ifade edildi. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Behçet Yalın Özkara, Bildam bünyesinde göz takip sistemleri, nefes alışveriş analizleri, insan davranışlarını anlamaya yönelik çalışmalar yaptıklarını anlattı.
Bildam laboratuvarları aslında dünya çapında en fazla materyal sahip laboratuvardan bir tanesi. Ne demek istiyorum? Bizde 13 farklı ölçüm düzeyinde ölçüm almamızı sağlayan cihazlar bulunuyor. Bu cihazlar, şimdi hocamızın kurmaya çalıştığı EEG cihazımız var, göz takip cihazlarımız var, termal kamera cihazlarımız var. Çeşit çeşit cihazlarla insan davranışlarını onlara sormadan anlamaya çalışıyoruz. Aslında geleceğin teknolojisini bugün burada Türkiye'de Bildam laboratuvarını kullanarak insan davranışlarının nedenlerini anlamaya çalışıyoruz. EEG cihazları, elektroensefalografi, söylemesi zor biliyorum. Ben de uzun bir süre bunun için uğraştım. Elektroensefalografi cihazları aslında şunu yapıyor. Kafatasımızın dışında nöronlar arasındaki o elektrik akımlarını ölçüyor. Şimdi tabii teknoloji henüz çok yeterince gelişmiş değil. Bugünden baktığımızda gelecekte olabilecek de tahayyül ettiğinizde aslında çok fazla olanak var. Ne yapabilirsiniz mesela? Bir insanın tüm davranışlarını çözümleyebilirsiniz aslında buradaki algoritmayı çözümlerseniz. Yani ben şöyle yaptığımda sizin ne yapacağınızı, nasıl tepki verebileceğinizi anlayabilir hale geleceğim elbette gün geldiğinde. Ama bugün itibariyle yapabildiklerimiz bunun çok daha kısıtlısı. Mesela bir insanı nasıl heyecanlandırabileceğimizi tahmin edebiliyoruz. Bir insana bir reklam izletirken hangi noktada dikkatini çektiğini ve o anda nasıl bir mesaj vermemiz gerektiğini 3 aşağı 5 yukarı tahminleyebiliyoruz.